Dostlar selamlar hepinize. Bugün sizlerle beraber Instagram'da takipçi hilesi yapacağız arkadaşlar. Discord sunucumuzdan yine takipçimizden bir tanesini seçtik ve bugün sizlerle beraber kendi hesabımızı geliştireceğiz. Takipçimizin hedefi bir K takipçi olmakmış. Bugün takipçimizin arkadaşlar kendi göstereceğimiz yöntemlerle beraber hesabını geliştirmeye çalışacağız. Sizler de Discord sunucumuza veya Telegram kanalımıza katılarak bizlerden ücretsiz ödüller kazanabilirsiniz. Linkler zaten açıklamada bulunmakta arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ana sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde kolay ve ücretsiz bir şekilde hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz ve çok basit bir şekilde arkadaşlar kendi hesaplarınıza takipçi vesaire gönderebiliyorsunuz. Bu işlemi ücretsiz bir şekilde de yapabilirsiniz. O yüzden bizler ana sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olurken de giriş yaparken de asla Instagram hesap bilgilerimizi girmek zorunda değiliz. Yani tamamıyla arkadaşlar güvenilir bir şekilde kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Evet, siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Hadi hızlı bir şekilde ilk olarak takipçilerimizi gönderelim. Daha sonrasında ücretsiz yapım mantığından bahsedeceğiz zaten. Tıkladık kategori bölümüne. Burada bakın bütün sosyal medya platformları yer almakta. Hangisindeki hesabınızı geliştirmek istiyorsanız seçip kullanabilirsiniz direkt. Ben Instagram kısmına çıkıyorum ve takipçi bölümlerinden bir tanesini seçeceğim. Örneğin Türk takipçi, kadın erkek, garantili vesaire tarzında farklı farklı kategoriler var. Ben mesela yabancı kısmına tıkladım. Servis bölümüne tıklıyorum ve buradan da bir tane servis seçiyorum. Örnek veriyorum mesela bir tanesine tıklıyorum. Şurada güncellemeye özel diyor. Bundan gönderelim. Geliyoruz Instagram hesabımıza. Takipçimizin şöyle hemen şuradaki kullanıcı adını şu şekilde kopyalıyoruz ve gelip link bölümüne yapıştırıyoruz. Daha sonrasında atmak istediğimiz takipçi adını gireceğiz. Mesela takipçimize iki yüz tane takipçi gönderelim. Burayı yazdım. Hemen sipariş ver butonuna tıklayıp siparişimizi verdik. Şimdi bu bizim yaptığımız ücretli yöntem arkadaşlar. Yani para vererek bu şekilde yapabilirsiniz. Kendiniz sitenin bakiye ekle kısmına geçiş yapabilirsiniz ve buradan istediğiniz miktarda bakiye ekleyerek bu işlemi yapabiliyorsunuz. Sitede bu işlemi ücretsiz yapmak istiyorsanız iki tane yöntem bulunuyor. Birisi hemen bu sayfanın alt kısmında bulunan görev yap para kazanma kısmı. dört farklı görev var. Bu görevleri yaparak bakiye kazanabilirsiniz ya da satış ortaklığı bölümünden kazanabilirsiniz. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Yapmamız gereken şey bu davet linkini çevremizdeki insanlarla veya arkadaşlarımıza yaymak olacak. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliriz. Ödeme talep et deyip check edebiliriz arkadaşlar. Siparişlerinizi siparişleri bölümüne gelerek kontrol edebiliyorsunuz veya destek sistemi bölümüne geldiğinizde herhangi bir konuda sorun yaşarsanız destek alabilirsiniz. Bunlar da sitede aktif. Artık Instagram hesabımıza takipçimiz gelecek ve yükselecek. Bakın bir tanesi gelmiş bile. Bunlar yavaş yavaş gelecek ve hesabımız tamamlanacak. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın.